Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte kardeşime aldığımız hediyeyi göstereceğiz. Ama büyüğü değil, bebek Ömer Asaf'tı. Size göstermişti ilk başladığımız videoda. Şimdi onu çıkartalım. Ama aynı zamanda bunu biz de seviyoruz, değil mi?
Evet, siz de oynaşabilirsiniz.
Evet.
Kardeşine sürpriz mi yaptın Muhammed sen?
Evet, yaptık.
Onu kendine misin?
Herhalde.
Şimdi onu kendine mi aldın? Beyza'ya mı? Ömer'e mi?
Şey de var.
Evet, şimdi üç kişisiniz.
Bir dakika.
Kardeşlerime onlara şey de var.
Nasıl yapılıyor? Merak ettim.
Evet, çok meraklılar şu anda.
Aa, işte bu kedi bizim eleman.
Oo. <laughs> Çok sevindi.
Şey de var anne.
Evet, tutmuyor.
Evet, tutma yeri de var.
O ne?
Tutma yeri.
Yardımcı olayım mı Muhammed?
Belki ters koymuş olabilirsin altındaki şeyi.
Baba bunu tak.
Birazcık uğraşabilirsin.
Tutma yerini taksana baba.
Çevirelim mi Muhammed? Dur dur dur, daha çok erken Ömer.
Evet.
Bekle. Bekle bekle bekle, yapalım ondan sonra. Bu ne acele, bu ne sabırsızlık.
Muhammed Emin, bence aldığın oyuncağı kardeşin çok sevdi.
Evet.
Bu içine mi giriyor?
Kurulmasını bekleyemiyor.
Buraya mı girecek bu?
Evet.
Bunun kelepçesi mi var yoksa?
Hayır, içine girecek.
Hmm. Peki bu?
O da içine girecek.
Babana babana yardımcı ol Muhammed Emin. Tarif et babana.
Baba. O da içine girecek baba. Hadi. Baba.
Aldım, tam yapamadım. Aa, oldu.
Baba. Oldu. Şimdi şey.
Olmadı oldu. Ömer. <laughs> Atın geldi Ömer. Beyaz at. <laughs>
Tık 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 tık.
Sen evimizin beyaz atlı prensi olma
Merhaba arkadaşlar. Evet.
Evet. Hadi gel.
Ömer Asaf.
Arkadaşlar şimdi bunu yapmış olduk.
Beyza çekil oradan. Kardeşini sevindirdi. Teşekkür et abiye. Tamam, senin için bu, senin için bu.
Anne ben ne bilmeyeceğim.
Bak bak şimdi, bak şimdi, bak bak. Hop tıkı tık tıkı tık tıkı tık.
Anne ben ne bilmeyeceğim.
Hop at atamadım.